Merhaba, Songül ben. Hoş geldiniz ailemize. Bugünkü keyifli gezimizde de Otağtepe.
Merhaba, ben de Arzu. Çok güzel görüntüler sizi bekliyor. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Dik yokuşu çıktıktan sonra düz yola ulaştık sonunda, çok şükür.
Ve hedefe ulaşıldı. Burayla ilgili de birkaç bilgi verelim size. Şöyle bilgiler edindik biz. İstanbul'un fethi için Fatih Sultan Mehmet bütün hazırlıkları burada yapmış ve otağını buraya kurmuş olarak biliniyor. Bir diğer adıyla da Fatih Korusu olarak biliniyor. Gerçekten çok güzel ve eşsiz bir manzarası var bizce. Ve girişler ücretsiz. Bence görülmeye değer. Değil mi Arzu?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Mükemmel bir manzarası var. İstanbul'da görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Mutlaka listenize eklemelisiniz.
Otağtepe'nin kalbine ulaşmak için biraz yürümeniz gerekiyor ve yürüyüşü bitirdikten sonra
Mükemmel bir boğaz manzarası sizi kucaklıyor olacak.
etkileşimde kalmanız bizi daha çok heveslendiriyor açıkçası. O yüzden desteğinizi çok çok bekliyoruz.
Hep birlikte daha güzel keşifler için abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Ve manzarayla karşı karşıyasınız. İyi seyirler.
Gezimiz esnasında tatlı bir organizasyonla karşılaştık. Manzara eşliğinde iyi seyirler.
Bak şöyle de çekelim. Güzel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.